Herkese merhaba, ben Eda. Bugün birlikte 2200 metrede Gito Yaylası'nda birlikte küçük bir bakasana hazırlık pratiği yapacağız. Arkada Kaçkar Dağları ve ormanları bizi selamlıyor. Bugün puslu bir gün. Bir yandan beni izlerken ve bilgileri alırken bir yandan da manzaranın diyeceğim ama tabii gözükmüyor hiçbir şey. Pusların ve bu güzel enerjinin ve topraklanmanın tadını çıkartın. Bakasana el kol dengeleri pozlarının temel pozlarından biridir. Halk diliyle karga pozu olarak biliniyor. Aslında dirsekler açık olarak yapılan karga pozu. Bugün dirsek bükülü versiyonunu paylaşacağız. Bunu yaparken önce bir ısınman gerekiyorsa, bir zihnini hazırlaman gerekiyorsa küçük bir ısınma pratiği ve bedenini hazırlaman gerekiyorsa küçük kalçalarını, işte omuzlarını, el bileklerini ısıtmanı tavsiye ederim. Ben daha önceki videoda ısındığım için şimdi size hazır bir halde geleceğim. Ama senin ihtiyacın varsa bedeninin ihtiyacına göre bir ısınma gerçekleştirebilirsin. Hazırsan başlayalım. Geldim squat'a, yani yogi diliyle namaskara sanaya. Arka taraf daha eğimli olduğu için aslında bu tarafta da yapabilirim. Şimdi de bu taraftan yapayım size. Biraz bakalım nasıl olacak. Önce ellerimi yerleştirdim. Dirseklerimi tamamen omuz başlarıma yerleştirmiyorum. Bunun için herkesin bedeninin uygunluğu geçerli olmayabilir. Dolayısıyla sen kalça esnekliğine göre ayak tabanlarını yerleştirebilirsin. Karnım kuvvetli, karnım her zaman dünyanın merkezi gibi. Benim merkezim de karın ve beni ayakta tutan ve bütün dengemi sağlayan her şeyin temelinde aslında karnımız yatıyor. O yüzden bütün pratiklerin içerisinde karnını kuvvetli bir şekilde kullanmayı ihmal etme ve tabii ki de sakin bir şekilde ve güçlü bir ferah bir şekilde nefes alıp vermeyi. Çünkü nefes bizi zaten daha dinamik ve ayakta tutan ve hayatta tutan bir unsur. Ellerimi yavaşça yerleştirdim. Biraz böyle ileriye doğru gittim. Küçük küçük parmak topuk yapacağım. Parmaklarımla ve topuklarımla gidip geliyorum. Öne ve geriye doğru uzuyorum. Ellerimi bastım. Geldim, geri ittim kendimi. Ellerimi bastım. Ağırlığımı biraz öne aldım. Geriye doğru ittim kendimi. Bunu adım adım yavaş yavaş birazcık daha ağırlığımı öne transfer ederek yapmaya devam edeceğim. Elleri bas, yavaşça gel, ağırlığını öne doğru taşımaya başla. Ayak parmak köklerinde yüksel. Bakışların matın başında olsun, omuzlarını el bileklerinin ilerisine doğru taşı. Ve yavaşça tekrar gel, topukları bas.
Bir nefes soluklan. Aldığın nefesle burada bakasana gibi el kol dengeleri pozlarının aslında temel dinamiğinde yatan şey ağırlık transferidir. Ellerimi, omuzlarımı, el bileklerimi ne kadar ilerisine taşıyorsam o kadar ağırlık transferini anlamış ve gerçekleştirmiş oluyorum. Ayak parmak köklerime gelebildiğim kadar geldim. Hala yeri kuvvetli bir şekilde itmeye devam ediyorum. Gittim kalçayı geriye yerleştirdim. Squat'a geldim. Aldım nefese geldim. Elleri yerleştirdim. Tekrar küçük küçük ayak parmak köklerimde hareket etmeye devam ediyorum. Elimle yeri sanki yer bana geliyor da yeri itmeye çalışıyormuşçasına itmeye devam ediyorum. Bakışlarım matın başında, sırtımı doldurdum. Bir karga gibi. Kargaları gözlemlerseniz karga pozunun dinamiklerini iyice anlarsınız. Burada kaldım ve geriye doğru döndüm. Hadi bir kez daha gidelim. Bu defa artık ayaklarımı yerleştirip bırakacağım. Ağırlığımı öne transfer etmeye başladım. Omuzlarımı, el bileklerimi geçti. Biraz daha gitsem aslında ayaklarım zaten havaya kalkacak. Ama şu an bunu denemeyeceğim. Ağırlık transferinin ne kadar mühim olduğunu anlamanız için yaptım. Sağ ayağımı yerden kestim ve topuğumu kalçaya doğru çektim ve bıraktım. Derken şimdi diğer ayağımı topuk kalçaya yaklaştı, point'i aldım. Bacağım kuvvetli, karnım kuvvetli. Yere itmeye devam ediyorum. Dikkatim nefesimde. Geldim kalçayı yerleştirdim. Aldığın nefese gel, elleri tekrar yerleştir, bas. Ağırlığını transfer etmeye başla. Bakışları ileriye doğru uzasın, sırtı doldur. Gel şimdi ayak parmak kökünü çek kendine doğru ve bırak. Diğer ayağını çek, topuğu kalçaya doğru ve bırak. Ve tekrar geriye doğru döndüm. Sırtımı biraz uzattım. Nefeslerimle kendimi sakinleştiriyorum. Adım adım her defasında bir adım daha pratiği ileri seviyeye taşıyacağız. Hazırsan elleri tekrar bas ve ağırlığını öne doğru transfer etmeye başla. Karnını kullan, ellerinle yeri itmeye devam et. Omuzlar el bileklerinin önüne doğru geldiğinde artık burada kendini tutman gereken bir yer var. Eğer burada yeri kuvvetli itmezsen omuzlarına çökeceksin ve düşeceksin. Ya da omuz esnekliğin yeterli bir seviyede değilse ağırlığını öne doğru taşıyamayacaksın. Ağırlık transferi dediğimiz şey aslında bedenin fizik kuralları. Biz bedenin fizik kurallarını anlamaya başladıkça yoga pratiklerinde en üst seviye ileri pozları da yapabiliyoruz. Ki konu kendi fizik bedeninin keşfi ise çok güzel keşfedeceğin şeylerden bir tanesi el kol dengeleri pozları ve bu temel poz seni diğer el kol dengeleri pozlarında baya baya kolaylaştıracak bir poz. Bunu da hatırlatmak isterim. Aldığın nefese gel şimdi. Elleri bas, yerleştir. Ağırlığını öne doğru taşımaya başla ve şimdi pointimi alarak yavaşça sağ ayağımı kestim yerden. Topuğu kalçaya yaklaştırdım. Geldim öbüründe yavaşça deniyorum.
Küçük küçük yerleştir ve bırak. Şimdi diğerini yerleştir, kalçayı yerleştir, gel. Bir nefes soluklan. Bütün bu bilgiler ışığında şimdi bir nefes al ver, zihnini hazırla. Kendine potansiyelini hatırlatarak gel elleri tekrar bas, diğer taraf için deneyelim. Ellerimle yeri kuvvetli itiyorum. Bir pençe gibi taktım, ağırlığımı transfer etmeye başladım. Bakışlar ileride, sırtını bir karga gibi doldur ve sol ayağını pointi alarak topuğu kalçaya yaklaştır. Şimdi diğer ayağını yavaş yavaş yerden kes bırak. Kes bırak. Kes. Bırakamıyorsan tut burada. Karnını kullandığında yeri ittiğinde olacak zaten. Yavaşça bırak. Gel diğerini yerleştir. Squat'ta bir nefes dinlen. Eğer yorulduysan kuyruk sokumunu yavaşça yerleştir. Bacaklarını şöyle biraz salla. Ve tekrar geldim. Squat'a. Bunları yapabilelim ki Bakasana'da daha ileri seviye pozları da yine birlikte çalışabilelim dilerim ki. Elleri yine yerleştirdim dizlerimin üzerine. Burada hatırlatmam gereken bir şey var. Dizlerin dirseklerinden kayabilir. Zamanla burada bir çukurluk var. Oradaki kas boşluğuna oturacak ve yerini bulacak yani. Yerini bulunca zaten orada sabit bir şekilde kalacaksın ama tabii ki de çalışmadan olmuyor. Zaten biliyorsunuz ki emek vermeden genel olarak bir şeylerin içinden geçemiyoruz. Emek verdikçe, içinden geçtikçe her şey tık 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 yerine oturacak. Bu farkındalıkla yerleştir şimdi elleri. Gel gidelim Bakasana için. Parmak köklerinde yükselmeye başla. Dirsekler dizlerle bitişik. Bakışların ileriye doğru bir karga gibi uzasın. Doldur sırtını. Şimdi çektim. Zaten biraz daha ileri gittiğimde ayaklarım kendiliğinden kalkıyor ama şu an bunu denemeyeceğiz. Belki bir sonraki seviyede deneriz. Geldim ve karnımı sıkı çektim. Topuğu kalçaya doğru ve sonra diğerini çektim. Burada pointini ne kadar alırsan ve topuğu ne kadar kalçaya yaklaştırırsan o kadar daha kolaylıklı bir şekilde hareketi gerçekleştirmiş olacaksın. Yavaşça geldim, ayaklarımı yerleştirdim ve squat'ta dinlendim. Bakalım ağırlık transferinde biraz daha omuz esnekliğim yeterli olduğunda, omuzlarımı ileriye taşıdığımda neler olacak? Elleri yerleştir.
Ellerinle yeri kuvvetli bir şekilde itmeye devam ederken diz dirsek temasını kesmeden sırtını doldur, bakışları ileriye doğru taşı. Biraz daha taşıyorum, biraz daha taşıyorum. Şu an ayaklarımı hiç kaldırmak için bir çabam yok ve ayaklarım kendi kendine bu omuz esnekliğimle ve bacak esnekliğimle birlikte kalktı. Biliyorsunuz ki sadece güçlülüğün herhangi bir anlamı yok. Esneklikle birlikte bir bütünlükte hareket ettiğimizde her şey daha manalı oluyor. Yani kontrolsüz güç, güç değildir de diyebiliriz. Bakasana temel bir el kol dengesi pozu olarak ağırlık transferinin önemli olduğu pozlardan biri. Tüm el kol dengeleri pozları gibi. Burada sana tavsiyem ellerinle yeri kuvvetli bir şekilde itmeyi hatırlaman ve bakasana pozunu deneyimlemen. Korku gibi bir şeyler varsa ve omuzların düşüyorsa omuz çalışmalısın, güçlendirmelisin. Ya da omuzlarını benim gibi ileriye doğru taşıyamıyorsan, burada kalıyorsa ne yapabilirsin? Omuz esnekliği, omuz mobilitesi çalışabilirsin. Ki oldukça önemli ileriye taşıyabilmek için, handstand gibi pozlar için ki bakasana da handstand'e seni götürebilecek temel pozlardan biri. Dolayısıyla ağırlık transferini anladığında bedenini güçlü ve esnek bir yere getirdiğinde ki asıl güçlülük bu beraberlikle gerçekleşiyor. Tekrar hatırlatayım. Pratiğin muazzam bir hale gelecek ve bakasanalar havada uçuşacak. Bir sonraki videoda görüşürüz.